Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Dead by Daylight'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight'ta kancalı kepçe oynuyorum. Ee, ve Maraza doğru serisinde oynuyorum. Ee, avantajlarıma ve eklentilerime bakacak olursak ölüm düğmesi bir kurbanı kancaya taktıktan sonra otuz saniye boyunca ölüm düğmesi etkinleşiyor. Ee, bu avantaj ne işe yarıyor? Bir jeneratörü tamir etmeyi tamamladıktan tamamlamadan bırakan tüm kurbanlar ölüm düğmesi etkisi sona erene kadar o jeneratörün engellemesine sebep oluyor. Karanlık açıldıkça bir dolap açıldığında sekiz metre yakınındaki kurbanların hareleri beş saniye boyunca görüyorum. Çıkış yok. Bir kurbanı e, kancaya astığımda nişan kazanıyorum. E, en fazla on iki nişana kadar kazanabilirim. Ve bu nişanlar ne işe yarıyor? Bir kurban çıkış kapılarının güç ürevlerine çıkış kapısı şalteriyle etkileşime geçtiğinde gürültülü bir ses bildirimi alıyorum ve sonrasında mahluk iki çıkış kapısı şalterinin kullanımını on iki saniyeliğine engelliyor ve her e, ilave nişan için on iki saniyeliğine engeller. Yani toplamda on iki nişan var. Her bir nişanda on iki saniye engelliyor. Güzel bir perk. Bakayım on iki nişanda değil mi? Şimdi yanlış anlatmak istemiyorum. Ee, size galiba evet on iki nişanda, tam hatırlamıyorum ben de ama on iki nişanda uyumsuzluk. yüz yirmi sekiz metrelik bir alan içerisine bir jeneratörde birden fazla kurban oturursa o jeneratörün sarı bir şekilde yanıyor. <clears throat> Ee, şimdi e, şöyle bir şey var. Bir dahaki e, bir dahaki videoda oynamamı istediğiniz katilleri e, sırasıyla e, hatta oynayacağım katili söylerseniz videonun yorumlarında o katili e, oynayabilirim. Ama oynayabileceğim bir katil olsun. Mesela gidip hemşire yazmayın yani. Bu bir daha adam yazmayın. Bu bir rica. E çünkü oynayamıyorum. Güzel bir video olmaz vesaire vesaire. <clears throat> E, ondan dolayı e, bir de baktığımda e, videolarım galiba o kadar çok izlenmiyor yani. Bakıyorum altmış izlenen var, e, ne bileyim yirmi izlenen var. Hatta gittikçe bazen yavaş yavaş ilerledikçe kırklara doğru çıkıyor videonun izlenmesi. Ama en fazla iki tane yorum oluyor, üç tane like oluyor falan. Yani videoyu izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Zaten e, zamanda veriyorum size, hadi şu an abone olun. Oldunuz mu? Ol, oldunuz eminim ben. Neyse şöyle maçımıza başlayalım. Az önce dediğim şeyler biraz çocuk çocuk Konuşamadım. Az önce galiba bağırdım, emin değilim. Mikrofonu çok yanaşınca sesim aşırı artıyor. Şu an O B S'ten izliyorum bir yandan. Her neyse, e, mikrofonumla ilgili bir sorun olursa yine söyleyeyim. Kulaklığım daha gelmedi. İnşallah bugün gelecek. Kulaklığım geldiyse geldiği gün video çeksem bile, yayınlasam bile kulaklıkla, kulaklığa özel bir video çekeceğim. <clears throat> E, şimdi e, bazen e, konuşmalarım biraz şey oluyor, anlaşılmıyor. Dediğimi anlatamıyorum. Yani az önce dediğim şeyler biraz çocukça olmuş olabilir. Çok boş yaptık. Boş yapmadık. Ben yaptım. Neyse, boşumuzu yaptığımıza göre videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, maçımızı buldum. Kumar Kulesi Mekmal'ın mülkü geldi. Bu arada tekrar hatırlatayım. Mikrofonumla ilgili bir sorun varsa lütfen yorumlara yazın. Çünkü düzen değişti. Büyük ihtimal bu videoda gece kalabilir. Bakın şu anda bu videoyu on bir kırk ikide çekiyorum. Benim normal video atma saatim on iki otuz. Bir dakika, şu telefonu bir sessiz alayım ben. Kargo, kargodan ararlar diye telefonu sessizden çıkartmıştım. Kargo gelmedi. Hala gelmedi. Neyse. Hmm, bu ne değil. Ha, bu yapılıyormuş. Şöyle bakalım bakalım. Yok ya, bu kaçmıştır. Aa. <laughs> Onu aslında gördüm herhalde. Bilerek görmemezlikten geldim. Gör, onu görmemiş gibi yaparsanız kandırabilirsiniz. Evet, mükemmel sattım gerçekten. Buraları kırmam lazımdı. Şurada da bir kıralım, şuralardan bir kurtulalım ilk başta. Buradaki arkadaşlar maşallah nazar değmesin. Takır takır yapıyor. Bakın dolap kilitliyor. Sen kimin dolabını kilitliyorsun bakayım? Ha, a? Abi şaka gibi. Yapma bunu oyun ya. Ya of, bu ne ya?
Abi jeneratör bitti maç başında. Ya gerçekten tatil boyunca hiç Dead, Dead by Daylight oynamadım, şu halime bakın ya. Video dışında biraz kendi çapımda oyun oynamalıyım. Yani Maraza doğru serisini sadece video, video halinde yaparsam e, alamayacağım gibime geliyor. Ya abi çünkü gerçekten gel gel. Çünkü gerçekten şu anda tatil dönüşü olduğum için oynayamıyorum. Kendi çapımda hızlı hızlı maçlar oynamam lazım. Hmm, ondan bir fake atmaya çalıştık, olmadı. Burada bir kişi daha var. Buradaki paleti kırmıştık. Arkamdakine döneceğim. Görebilirsem kendisine. İzin verirse. Hı. İzini yakaladık. Ha. Gel bakayım sen. Şöyle sana bir tane hit vereceğim, gideceğim. Hmm. Karar değiştim, hit vermeyeceğim. Diğerini kaldırırlar çünkü. Yani kaldırmıyorlarsa kaldıracaklar. Palet yok, sürünme. O üstteki jeneratör, o üstteki jeneratör uyumsuzluk yanıyormuş. Ben onu şey kapattı zannettim. İn aşağı. Ya binanın içinden geçtim. Hemen şu bölgeye yönelelim. Şurada solda birini gördüm, takılmayacağım ona. Önüme gelirse bir tane turra bırakırım. Gelmedi. Bak takır takır jeneratör yapıyorlar. Yapacağım bir şey yok. Oyunu birini, o birini oyundan hemen çıkarmam lazım. Ya birini oyundan kesinlikle yüzde yüz bir şekilde çıkarmam lazım. Yoksa bu maç gider aga. Benden demesi. Hadi şunun peşine takılalım bakalım. Tamam, buradan oraya yetişemez. Üstüne takıldı, ite vereceğiz. Hmm, spot'u terk ettim.
Tamam, burada bunu çok rahat alırız. Böyle. Güzel. Bunu net bir şekilde oyundan çıkarmam lazım. Yoksa işim bitti benim. Şu an jeneratör yapıldı şu mu? Geldi mi duydu anladım ama. Hmm. Başka. Hmm, şöyle. Şu an çok konuşmuyorum. Odaklandım çünkü. Şimdi tekmeleyelim kolun mesafesinde şu birisin. Bir jeneratör kalmış. Ama zaten baştan gitti. Uğra- ne uğraşıyorsam. Gitti hemen görüşürüz değil mi onu köpek? Sen şerefsizsin biliyorsun değil mi? Hemen geri dönüyor. Allah'ım çıldıracağım. <coughs> Pardon. Ah. Ya sen çok kaşındın, gel bakayım be. Kendine bir şey zannetme. O diğeri kimdi? Aa, sana gelelim. Onu saldım. Ha, topu terk etti tüh. Evet. Anam o jeneratör bitti. Bak ben onu unuttum.
Aşırı kötü oynadım bu maçı ben ya. Arkadaşlar gerçekten çok özür diliyorum. Şu tatil işinden sonra düzenim aşırı bozuldu. Oyun oynama şeyim düzeldi. Bak şunun son asılışı. Şunun üzerine oynay- oynayabilirim. Bilirsin. Biliyor son asılışı olduğunu. Sen bilmeyecek başka kim bilecek? Bundan bunu oynayacağım. Hiç dolaba girmeyeceğim. Dümdüz kovalayacağım. Risk almak istemiyorum. Net bir kill ayrılmalıyım ben buradan. Ya sen ne geliyorsun buraya ya? Çok biliyormuş gibi. Al işte. Şimdi bir dakika. Şunu ilk şunu asalım. Bu önemli. Hayır ha. Gel gel. Şimdi bütün takımı öldüreceğim, burada zaman görecekler. Geri dön, geri dön, o yerdekinin kalkmasına izin verme. Tamam. E, diğeri nerede? Ha. Tamam, flash öldü zaten.
Let the sweet darkness take you.
Şimdi tek ki diğeri kaldı. Ben bunu yakalarsam aslında diğerini asmalı mıyım bilemiyorum ki. Gece perdesi, gece perdesi diyorum bak yine gece karanlığı. Hmm, yaralı ya. Yakalarsam <laughs> şahane olacak ya böyle. Yani ben olsam gelmezdim yani. Lan. <laughs> Yukarıdan izle beni bak. Diğeri nereye sürünüyor? Diğeri nerede? İçeri girdi. Aa, hata yaptım ya.
Ama onu kurtarırken o ölecek. Şunun peşine düşeceğim. Aa! Ben nasıl böyle bir hata yaparım? Sen niye güvence kapına bekliyorsun Allah aşkına ya? Tam diğeri, hadi diğerini de alırım, iki kill ayrılırım. Yani müthiş oynuyorum, batırdım. Ya bir dakika, kaçmam lazım şeyimi, kolumu ha. Ya buradan ayrıldığım gibi kapıya koşacak gibi bir his var içimde ama. Ya al işte. Niye bakmadım sağa soluna kapının ya? Baksaydım. Aşırı kötü oynadım ya. Gerçekten çok özür diliyorum. Gerçekten bu tatil işi beni batırdı abi ya. Bir anda orada prime modumu açtım böyle. dört kill'le ayrılacaktım. O diğerini atma, atmakta hata yaptım ya. Güzel seviyemizi aldık. Güzel, iki bin beş yüz az kaldı. Geliyorum. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Saat kaç oldu bakalım. Tam on iki olmuş. Yarım saatim var video yüklemek için, bir maç daha. Girmeyeceğim ondan dolayı. Hemen şöyle çek yapacağım şey. Şöyle bir mağazaya bakacağım. Hala iki bin beş yüz mü? Ha? Bir dakika bir dakika. Ha. Tamam, bir anda şu entropi de indirime girmiş. dört bin beş yüz olmuş. Hadi dört bin beş yüz miydi? Hatırlamıyorum onu da. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Şöyle bir indirime bakalım son olarak, sonra beş gün var, güzel. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.